Evet, evet arkadaşlar. Ee, söz verdiğim üzere ne yapıyoruz? Ee, aylık video. Şimdi Ocak ayı iki bin yirmi iki diyoruz ee, ve Koç burcuna başlıyoruz. Ee, ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne oluyor? Ee, şimdi Güneş ne yapacak? yirmi Ocak'ta işte e, Kova burcuna geçecek. Ocağın yirmisine kadar Koçlar Oğlak yaşıyor. Oğlak yaşamak ne demek? Oğlak Koç'un on ve dört aksıdır. on ve dört aksı olduğu için kariyer, aile, aileyle bir araya gelme, aileyle ilişkiler e, ve e, tabii kariyerle ilgili bir takım düzeltmeler. Oğlak bize bu etkiyi verir. E, biraz bazen, bazen diyorum çünkü Güneş e, Oğlak'ta e, bizim Koç güneşimize kare attığı için e, bazı zorlanmalar e, olabilir diyorum. Fakat işle, kariyerle alakalı, aileyle alakalı meseleler. Güneş tabii ne yapıyor? yirmi Ocak sonrası Kova burcuna geçiyor. O da bizim on bir beş aksımız. Yani aşk ilişkileri, işte e, bir takım yatırımlarımız olabilir. Aynı şekilde arkadaşlık ilişkileri, society, cemiyet vesaire vesaire. Güneş bu etkileri getiriyor hayatımıza. E, fakat arkadaşlar e, bu arada on dört Ocak'ta Merkür e, geri gidişi başlıyor. Merkür geri giderken ne olur arkadaşlar? Bu bazen e, soruyorlar, araya gireyim. E, Vedik ve Batı astrolojisinde gezegenlerin geri gidiş günleri de üç beş gün ne yapıyor? Değişebiliyor. E, biz yuvarlak hesap konuşuyoruz. Merkür geri giderken arkadaşlar nerede geri gidiyor? Oğlak Burcu'nda geri gidiyor. Demek ki hem Güneş oradayken, ki bu arada unutmayalım Venüs de orada geri gidiyor. E, dört on aksı konusunda koçlar biraz zorlanma yaşayabilirler. Merkür geri gittiğinde bazen hatalı kararlar alabiliriz. Venüs geri gittiğinde ise ne olur? Koçun Venüs nedir arkadaşlar? Boğa ve terazi evleridir. Boğa ve terazi evleri koçların nedir arkadaşlar? iki ve yedi. iki ve yedinci evleridir. E bu tabii sizin finansal yatırımlarınız. Zaten on dokuzunda Venüs geri gitmeye başladı. Ondan sonra ne oldu? İşte görüyorsunuz piyasalar allak bullak oldu. E, pozisyonlarınızı değiştirmeyin Venüs ileri harekete geçinceye kadar. Yani yirmi dört Ocak'a kadar. E, paniğe mal yok arkadaşlar. Nasıl olsa hepimiz bir gün öleceğiz. İnsanlar tabii hayatta kaybettiklerinde biraz tabii e, ne yapıyorlar? Psikolojileri e, yıkılıyor. E, sabırlı olalım. Yani çünkü hareketler Oğlak'ta oluyor. E, Oğlak'ın dispozitörü biliyorsunuz. Yöneticisi nedir? E, Satürn'dür. E, Satürn zamana karşı oynamak, sabırlı olmak demektir. E, ilişkilerde de sabırlı olun. Çünkü yedinci ev yöneticiniz evliliklerde e, bir takım sorunlar yaşanabilir. E, kendi olması gereken yere Venüs Oğlak Burcu'nda teraziden ne yapıyor? Kare atıyor. Kare attığı için de e, Venüs Oğlak'ta biraz soğuktur. Bir de dediğim gibi geri gidince hepten buz gibi oldu. Ha bir de Venüs'ü ve Merkür'üsü, bunu söylemem önemli. Doğuştan geri giden insanlar olabilir. Onlar tabii arkadaşlar bizim gibi değiller. Değiller. Neden? Çünkü e, onlar zaten geri hareketli gezegenle doğdukları için genelde geri hareketli gezegenle doğan insan haritasında hangi gezegen geri giderse gitsin, e, gezegenin geri gittiği anlarda onlar harekete başlayabilirler. Onlar bizden farklılar bu durumda. E, peki ne oluyor arkadaşlar? E, toparlarsak Venüs geri gidiyor yirmi dokuzuna kadar. on dört Ocak'ta da ne yapacak? Merkür geri gitmeye başlayacak. Aman arkadaşlar, ikisi de aynı anda geri gitmeye başlayacak. Biz her zaman ne diyoruz? Güneş, Venüs, Merkür ve Ay. Bunlar karakteristik gezegenlerdir. Karakteristik gezegenler bizim doğuştan elde ettiğimiz bir takım özellikleri gösterirler. Kişilik gezegenleri dediğim diğer gezegenlerden farklıdırlar. O anlamda e, bu dört gezegen bizim e, yapısal durumumuz üzerinde daha fazla etkilidir. Dürtüsel olmayın diyorum. Bakın dürtüsel olmayın. Biz e, hayvan değiliz. Hayvanlar dürtüsel davranırlar. Bizim düşünerek ve sabırlı olarak bazen hiçbir şey yapmamamız gerekir. Hiçbir şey yapmamamız gereken bir aydayız. Yani aralıkta alınan pozisyonları değiştirmeyin diyorum. E, ne yapıyoruz başka? Bakıyorum. E, ay. Ay ne yapmış arkadaşlar? iki Ocak'ta bir yeni ay var. E, on sekiz Ocak'ta da ne yapıyor? E, bir dolunay var. Şimdi genelde yeni ay zamanları ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz e, bir şeye yeniden başlıyoruz. E, dolunay geldiğinde de hasadı topluyoruz. Dolunayda hasadı toplayamıyorsanız yeni ayda açtığınız pozisyonla ortada bir şeyler yanlış demektir. Ay küçülmeye başlar dolunaydan sonra. Ayın küçüldüğü evrelerde bir şey yapmamaya çalışın. Ee, yeni ayda bir daha pozisyon alırsınız diyorum. E zaten dolunayda anlarsınız. Yani Anya mı, Konya mı, Almanya mı? Bu arada Anya Girit'te bir yer, bilmeyenlere söyleyeyim. Mars yirmi beş Ocak'ta Oğlak Burcu'na geçiyor. Yaydaydı. Tabii yayda olduğu için de koçların dokuzuncu evi konusunda etkiliydi. üç dokuz. Yani işte üç dokuz nedir? Konu, komşu, yakın çevreniz. İşte ee, eğitimle alakalı olabilir. Uzak ülkelere seyahat ya da bir yerlere işte seyahat etmek filan. Mars orada bir takım e, etkilere sahipti. Her ne kadar tabii yayda olup e, yüz yirmi derecelik açı da yapsa her yüz yirmi derecelik açı iyidir diyemeyiz arkadaşlar. Her doksan derecelik açı kötü diyemeyeceğimiz gibi.
yirmi beş Ocak'ta da ne yapmış? Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Oğlak tabii sizin kariyeriniz, toplum önündeki yeriniz. Fakat burada dördüncü evinize de etki edeceği için her zaman ben ne söylüyorum? Hangi evdeyse karşısına da çakar. Dördüncü evinize de çaktığı için burada anne, eş, aile, yani yuvanızdaki herhangi kişilerle ne yapmayın? Çatışmayın diyorum. onuncu ev tabii biraz otoriteyle işiniz, gücünüz, e, mevki olarak sizden yukarıda insanlar olabilir. Devlet dairesinde işiniz olabilir. Bu tip işleri birazcık ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dikkatli oluyorsunuz. Gerçi Mars Oğlak Burcu'nda egzoltedir. Orayı sever Mars, güçlüdür orada. Ama bir gezegen güçlü de olsa sizi eğitirken sizi zorlayabilir. Yani benim Mars'ım da çok güçlü ama bize tabii asker zor bir baba verdi diyelim. on üç yaşında üniforma giydik, askeri okul filan. E tabii sürü kavga gürültü. E şimdi Mars şimdi kavga gürültü yapmadan sizi nasıl geliştirebilir? Bir boksör gidip ringde yüz elli kere dayak yiyip burnunu kanatmadığında Mars nasıl güçlü olabilir? Bazıları diyor ki hocam Mars'ı nasıl güçlendireceğim? Ya git dayak ye, Mars'ın güçlensin, ne diyeyim yani. Zaten dayak yiyen arkadaşlarım Mars'ı zayıf olabilir. Çünkü dayak yiyordur yiyordur hala dayak atmasını öğrenmemiştir. Orada ne diyoruz? Ezel'deki gibi. Ömer'den e, Ezel'e dönüşüyorsunuz. Daha fiyakalı filan böyle. Maserati arabayla geziyorsunuz vesaire vesaire. Bir de bu Rahu Ketu, yani kuzey ve güney karmik ay düğümleri arkadaşlar. Burası önemli. Şokomelli. Ne oluyor burada? Ayın on sekizinde tabii bu e, batıya göre yorum yapıyorum. Fakat Vedik'te şöyle bir pozisyon var. Özellikle Ocak bir on beş tarihleri arasında Kala Sarpa Yoga var. Kala Sarpa Yoga Vedik'te arkadaşlar kuzey ve güney karmik düğümleri ne yapar biliyorsunuz mu? Bir tarafını alır bütün gezegenleri. Öbür tarafında gezegen olmaz. Kala Sarpa Yoga'da işler sarpa sarmaya başlar. Kala tabi zaman. Kala Sarpa aslında zamana sarılan yılandır. E, zamana sarılan yılan ki Kala Sarpa Yoga'da doğmuş olan insanlar olabilir. E, aynen ayın boşlukta olduğu zamanlarda ki bende var, İşler yavaş ilerler. Siz bir şey yaparsınız, çok zor performans alırsınız. Kaplumbağa gibi böyle santim santim gidersiniz. Öyle çita gibi koşamazsınız. Fakat kaplumbağa tabii çitayı döver. Yani o tabii tavşanla kaplumbağanın hikayesi gibi oldu ama kaplumbağa da uzun yaşar. Yani öyle hızlı koşayım bilmem ne. Öyle atın biliyorsunuz seyrek düşer bilmem nesi. E, sakin olun. Yavaş yavaş ağır ağır aheste çekiyorsunuz e, kürekleri. Mehtabı ıslatmıyorsunuz. Mehtap da burada bizim ay. Şimdi başka ne diyebilirim? Ha, bu arada tabii bu sabırlı olma meselesi. Dediğim gibi Kala Sarpa Yoga o işler biraz ters. Yani siz beklersiniz hemen olacak. Bir yatırım yaparsınız üç gün sonra gelsin, gelmez arkadaşlar.
Onu bekleyeceksiniz. Ben on ayda postmatüre doğuyorum. Bekliyorum. Ben sabırlı adamım. Bakmayın siz benim hızlı konuştuğuma, hızlı hareket ettiğime. Bu arada da hızlı konuşacağım her zamankinden daha fazla. Çünkü e, videoları kısa tutmak zorundayım. on iki tane ayrı çekeceğim. E, uzatırsak benim biliyorsunuz bitmez yani. Bitmez. E, Plüton. Ha, Plüton Oğlak'ta. Bunu da unutmayalım. Şimdi bu Oğlak Burcu'nda bir e, gezegenler ne yapıyor? Birbirleriyle bir kavuşum halindeler. Plüto biraz intikamcıdır. Zaten bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Ocak şöyle önemli. Şimdi son bir buçuk senedir ne oluyordu arkadaşlar? Yay ikizler aksında güney ve kuzey karmik düğümler vardı. Yani Merkür, Jüpiter. E Merkür konuşmak, negotiation, akıl. Jüpiter bilgi, birikim, bilgelik. Artık tutulmalar orada değil arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Gördüğüm kadarıyla on sekiz Ocak civarı filan artık ne yapıyor güney kuzey düğümleri? Akrep boğa aksına geçiş yapıyor. Akrep'te ne var arkadaşlar? Güney karmik ay düğümü. Boğa'da ne var? Kuzey karmik ay düğümü. Şimdi iki sekiz aksında gerçekleşeceği için koçlar açısından kuzey güney düğümlerinin pozisyonu ve güneş ve ay tutulmaları, onu zaten anlatmıştım ee, iki bin yirmi iki e, videolarında. iki ve sekiz aksında arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Ee, para, para, para. Yani Napolyon Bonaparte vari bir koç ortaya çıkacak. Ee, orada artık bir takım borçlar, ortağın işte e, sözleşmeleri, ondan gelen para, parayla yaptığınız işler. Kendinizi konfor almaya bakın. Bir buçuk sene iki bin yirmi üçün ortasına kadar e, para para deyip gezin. Para gelsin evrenden. Ama kendinizi çok da paralamayın. Evrenin enerjisine ne yapın? Teslim olun. Alemlerin Rabbi olan Allah ne derse o olur. Paniğe mahal yok diyorum. Ha bir de ne var arkadaşlar? Tabii bu genel bir yorum. Artık akrep e, boğa aksında olacağı için Türkiye'de akrep boğa ya. Hesaplaşma var arkadaşlar. Boğa'da Venüs var, akrepte Plüton var. Biri aşk, biri nefret. Ama Venüs, boğa Venüs, terazi Venüs gibi değildir arkadaşlar. Terazi Venüs daha akıllı, dengeli. Çünkü evlilik, ortaklık, imza atıyorsunuz orada. Boğa'dakinde ise onun da bir aşk tarafı var. Fakat orada kendini güvende hissetmeye çalışan bir aşk var. Daha biraz fiziksel diyelim. Neticede bir topraktan bahsediyoruz. Toprağa ne yapıyoruz? Verdiğimizi alıyoruz. Toprağa vermediğiniz bir şey alamazsınız. Öyle havadan mavadan hiçbir şey gelmez. Haberiniz olsun. Ee, burada ne yapmamız lazımmış demek ki? Kin nefret hesaplaşması. Aşk, nefret, kin. Yani böyle iki bin yirmi iki muhteşem bu anlamda. Ee, gaza gelmeyin diyorum. Sakin kalın diyorum. Ee, akrepsel hesaplaşmalar. Çünkü güney düğüm sizin hesaplaşmanız gereken, hayata geldiğiniz andaki yer.
Dersiniz. Kalmışsınız ki güneyde geliyorsunuz. Bazıları hocam ben kuzeye gideceğim. Kardeş, güneyi halletmeden hiçbir yere gidemezsin. Sen bir kere buraya lise ikide kaldıysan güneyle geliyorsun. Diyorsun ki ya hocam ben lise ikide kalmıştım, gene doğdum. Fakat ben gideceğim master yapacağım. Bir yerden böyle işte şey yapacağım. Ee, Ozalitçi'den bir tane diploma alacağım. Diyeceğim ki ben üniversite okudum. Yemezler onu kardeş. Çünkü kuzey düğüm, e, güney düğümü hallettiğinizde gerçekleşir. Ben güneyden kuzeye gidiyorum yok. Ben ne yaptım? Önce güneyi hallettim. Sonra kuzeye yolculuk başladı. Güneyi halletmeden kuzeye yolculuk yapamazsınız. Top gibi olursunuz. Var diye böyle yoyo filan eskiden böyle gidiyor böyle tak. Yani böyle gittiğinizi zannedersiniz. İp sizi çeker, bir daha yapışırsınız böyle. Adam da yakalar, bam diye yere atar. O yüzden öyle olmuyor. Başka ne diyoruz? Ee, Oğlak'ta meseleler, Oğlak'ta meseleler zaten dedim ya, onuncu ev, işiniz, gücünüz, kariyeriniz ama tabii karşıdan aile ve aileyle alakalı meseleleri halletmeniz gerekiyor. Ee, artı ne diyebiliriz? Boğa burcunda hala Uranüs, yani tabii birkaç senedir orada, daha da kalacak. Burada hiç ummadığınız, beklemediğiniz şekilde paralara kavuşabilirsiniz. Ey koçlar! Hocanız da koç. Geliyor, akıyor. Rabbime şükürler olsun. Ya malikel mülk. Mülkün sahibi odur. Şimdi burada bir de ne var? Ee, intikamdan, kinden uzak kalıyoruz dedik. Ha, Merkür geri gidişi arkadaşlar. Bakın şimdi bu Merkür geri gittiğinde bir de Oğlak'ta geri gidiyor. Ben işimi değiştireceğim, kariyerimi değiştireceğim. Ya da aileyle bir takım sorunlarım var, onları halledeyime girmeyin. Merkür geri giderken insanlar okum dediğinizde onlar sizi bokum diye anlayabilirler. Bir de burada tabii meselemiz şu. Ayın on dördünden sonra hem Merkür hem Venüs aynı anda el ele geri gidecekler. Biri sevme modülü dedik. iki ve yedi yönetiyor. Merkür koçların üçüncü evidir. İletişim, bir de altıncı evidir. Başak evidir, hastalık evidir. Bazı geçmişten gelen sorunlarınız varsa onları gözden geçirin. Bir check-up'a girin. Üçüncü evde tabii konuşma, iletişim dedim ya, ilişkiler filan. Merkür geri gidişleri genelde ne yapıyor? Koçların üç ve altısını tabii etkiliyor. Ama tabii özel haritalarda, seanslarda tabii Merkür'ünüz neredeyse, hangi evdeyse, hangi burçtaysa, onun dispozitörü neyse, diğer gezegenlerle açısı neyseden bakıyoruz. O tabii şeydir. O tabii çok detaylı, uzun bir iş. Ee, başka ne diyebiliriz? Hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar bitiriyorum ya. Yani ben bu zaten dedim ya, siz aylık istediniz ben yorum yapıyorum filan diye. Ee, umarım e, hepinize e, yeni yılınızı ne yapıyoruz? E, şimdiden e, kutluyoruz. Umarım yeni yılda iyi olur. Janus biliyorsunuz böyle bir e, January'den geliyor. Janus Tanrı ya, böyle çift başlı. Bir, böyle bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. O yani bir işte geçmiş yıla, bir geleceğe bakıyor. Ee, geleceği ve geçmişi şu an ne yapmanız gerekiyor?
e, tartmanız gerekiyor. Bir muhasebe zamanı hepimizin e, umarım e, içsel yolculuğu bizi e, daha iyi yerlere çıkartır diyorum. E, başka tabii söyleyeceğim çok şey var ama e, kısa kesiyorum arkadaşlar. Aydın havası olsun. İyi günler.